Sessiz Saat kanalının sevgili izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün korkudan izleyemediğim, bu yüzden 4-5 seferde bitirebildiğim o enfes filmi inceleyeceğiz. Night Shyamalan'ın yönettiği 99 yılında vizyona giren Sixth Sense, Türkçe'ye 6. His olarak çevrilmiş film, sinema tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilmektedir. Film, sadece bir korku filmi olmanın ötesinde psikolojik gerilim, dram ve doğaüstü unsurları ustaca bir araya getirerek izleyiciyi duygusal ve zihinsel bir yolculuğa çıkarır. Gişede büyük bir başarı elde etmesinin yanı sıra 6 dalda Oscar adaylığı kazanarak türünün en saygın filmlerinden biri haline gelmiştir. Filmin kalıcı etkisi özellikle de sinema tarihinin en ünlü ters köşe finallerinden biriyle izleyiciyi şoke etmesinden kaynaklanmaktadır. Bu detaylı inceleme, filmin derinlikli yapısını, temalarını, karakterlerini ve kültürel mirasını ele alır. Film, genç bir çocuk psikoloğu olan Malcolm Crowe'ın, Bruce Willis'in, bu arada Bruce Willis'i saygıyla anmak istiyorum. Kendisi şu anda hasta ve eskiden bir aktör olduğunu dahi unutmuş durumdadır. Filmde bir çocuk psikoloğunu canlandırıyor. Burada mesleğinde başarıyı yakaladığı bir gecede, yani artık kendi mesleki çevresi tarafından da çok övülen, benimsenen bir psikolog olduğu zaman yaşadığı bir olay, bir gece geçmişte tedavi edemediği eski bir hastasının, Vincent Green, saldırısına uğruyor. Bu travmatik olay Crown'un profesyonel özgüvenini sarsıyor ve karısıyla Olivia Williams olan ilişkisini derinden etkiliyor. Bir yıl sonra yaşadığı bu olaydan hala kurtulamayan Malcolm, benzer semptomları gösteren 8 yaşındaki Cole Sear, Haley Joel Osment ile tanışıyor. Cole, yaşıtlarından izole, içine kapanık ve sürekli korku içinde yaşayan bir çocuktur. Cole yaşadıklarının hayali olmadığını ısrarla söylerken, Malcolm başlangıçta onun anlattıklarını bir çocuk fantazisi veya psikolojik bir travmanın dışa vurumu olarak değerlendirir. Ancak Cole'ün ölü insanları gördüğünü ve onların normal insanlar gibi yürüdüğünü itiraf etmesiyle Malcolm'un mesleki şüpheciliği sarsılmaya başlar. Rahatlamak için Cole'e yardım etmeye karar verir. Bu süreçte ikili arasında güçlü ve benzersiz bir bağ oluşur. Malcolm, Cole'ün yeteneğini bir lanet olmaktan çıkarıp onu anlamanın ve kabul etmenin bir yolunu bulmaya çalışırken Cole'ün annesi Leanne Sear, oğlunun yaşadığı durum karşısındaki çaresizliği ve korkusuyla mücadele eder.
Sixth Sense yüzeyde bir doğaüstü gerilim filmi gibi görünse de alt metninde insan olmanın evrensel deneyimlerini işleyen zengin temalar barındırır. Bunlardan biri iletişimsizlik ve yalnızlıktır. Filmin en güçlü temalarından biri karakterlerin yaşadığı derin yalnızlık ve birbirleriyle kuramadıkları iletişimdir. Cole, yeteneği nedeniyle okulda ve çevresinde dışlanır. Annesi onu anlasa da oğlunun dünyasına giremez. Malcolm ise karısıyla olan mesafeli ilişkisinin acısını çeker. Film, bu iletişimsizlik duvarlarını aşmanın ve başkalarıyla gerçekten bağ kurmanın ne kadar önemli olduğunu vurgular. Malcolm'un Cole'le duyduğu empati bu duvarların yıkılmasının bir sembolüdür. Burada başka filmin değindiği başka bir konu da korkunun kaynağı ve yüzleşmedir. Film, korkunun bilinmeyenlerden değil, bilinenin getirdiği çaresizlikten kaynaklandığını savunur. Cole'un en büyük korkusu gördüğü hayaletler değil, bu yeteneğiyle başa çıkamamaktadır. Malcolm'un rehberliğinde bu yeteneğin aslında başkalarına yardım etmek için kullanılabilecek bir armağan olduğunu keşfeder. Film, bireylerin kendi içsel korkularıyla yüzleşerek onları aşabileceğini gösterir. Filmdeki hayaletler sadece korkutucu varlıklar değil, aynı zamanda tamamlanmamış işleri veya çözülmemiş sorunları temsil ederler. Onlar geride bıraktıkları dünyaya tutunmaya devam eder. Malcolm, Cole'ün ölülerin mesajlarını dinlemesini ve onlara huzur bulmaları için yardım etmesini öğütler. Bu aynı zamanda Malcolm'un kendi geçmişindeki hatayla, eski hastasının intiharıyla yüzleşmesi, karısıyla olan sorunlarını çözmesi ve kendi iç huzurunu bulması için bir yolculuk haline gelir. Film hem yaşayanların hem de ölülerin geçmişlerini geride bırakmak için bir kapanışa ihtiyaç duyduğunu anlatır. Night Shyamalan'ın bu filmle birlikte bir auteur yönetmen olarak ün kazanmıştır. Yavaş tempolu, atmosferik çekimleri, karakter odaklı anlatımı ve beklenmedik olay örgüsü dönüşleriyle kendi imzasını atmıştır. Filmin başarısında bu unsurların birleşimi hayati rol oynamaktadır. Bruce Willis genellikle aksiyon filmleriyle özdeşleşmektedir. Ancak Malcolm Crowe rolünde kariyerinin en duygusal ve katmanlı performanslarından birini sergilemiştir. Çaresiz, vicdan azabı çeken ve umut arayan bir adamı inandırıcı bir şekilde canlandırmıştır. Onun sessiz performansı filmin duygusal çekirdeğini oluşturur ve izleyicinin onunla empati kurmasını sağlar.
Haley Joel Osment. Henüz 11 yaşındayken sergilediği bu olağanüstü performans film için vazgeçilmezdir. Osment, Cole karakterinin masumiyetini, korkusunu, zekasını ve olgunluğunu inanılmaz bir yetenekle yansıtır. "I see dead people." Ölü insanları görüyorum repliği, onun performansı sayesinde sinema tarihinin en ikonik repliklerinden biri haline gelmiştir. Bu performansı ona Akademi Ödülü adaylığı getirmiştir. Toni Collette, kırılgan ama bir o kadar da güçlü bir anne figürünü canlandıran Collette, çocuğunun yaşadığı durum karşısındaki çaresizliğini ve onu koruma içgüdüsünü ustaca sergiler. O da Oscar adaylığı kazanarak filmin duygusal derinliğine büyük katkıda bulunmuştur. Sixth Sense film tarihinin en ünlü ve en çok konuşulan ters köşe finallerinden birine sahiptir. Film boyunca izleyiciler Malcolm Crowe'un karısıyla olan soğuk ilişkisini, Cole'ün kurduğu bağı ve hayaletlerin gizemini çözme çabalarını takip eder. Ancak filmin son dakikalarında Malcolm'un aslında filmin ilk sahnelerinde eski hastası tarafından vurulduğu anda öldüğü ve en başından beri bir hayalet olduğu ortaya çıkar. Bu sürpriz filmin tüm olay örgüsünü, karakter ilişkilerini ve diyaloglarını tamamen farklı bir ışık altında görmemizi sağlar. İzleyiciler filmi tekrar izlediklerinde bu gerçeği işaret eden tüm küçük ipuçlarını, Malcolm'un eşiyle konuşamaması, kapıların kilitli olması, kimseyle etkileşime girmemesi gibi durumlar fark edilebilir. Bu final, filmi sadece bir korku filminden psikolojik bir başyapıta dönüştürmüştür. Shyamalan bu sürprizle izleyicinin beklentilerini alt üst eder ve sinemanın anlatım olanaklarını yeniden tanımlar. Altıncı His gişe rekorları kırmanın ve eleştirel başarı elde etmenin ötesinde kültürel bir fenomen haline gelmiştir. Film, yönetmenin kariyerini zirveye taşımıştır ve onu ters köşe finallerin ustası olarak tanıtmıştır. "I see dead people" repliği popüler kültürde defalarca parodisi yapılan ve gönderme yapılan bir ifade haline gelmiştir. Filmin başarısı korku ve gerilim türünün sadece şok eden anlarla değil, aynı zamanda derinlikli karakterler ve duygusal bir anlatımla da etkileyici olabileceğini kanıtlamıştır. Altıncı His, izleyicisine sadece gerilim ve korku yaşatmakla kalmamış, aynı zamanda yaşam, ölüm, kayıp ve insan bağlantısı gibi evrensel temalar üzerine düşündüren unutulmaz bir sinema klasiği olmuştur. Film, hala ilk izleyişteki şoku yaşatma gücünü koruyan, zamanın ötesinde bir yapım olarak modern sinema tarihindeki yerini sağlamlaştırmıştır. Evet sevgili izleyiciler, Altıncı His'ten bahsetmiş olduk. Filmi derinlemesine inceledik. Bir başka filmde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.